Yeriz.
Sağ elim için gittim, sola ameliyat yapalım dedi doktor. Sol ele. Ben de seksen K'yı duyunca bir anda iyileştim kanka. Dedim baba Allah'a emanet olun. Hı hı hı. Ya kanka devam etsin. seksen K'yı alır koluma sararım amına koyayım, devam ederim.
Öyle deme abi. O kadar benim anneannem oldu bu arada iki kere ondan. Be Priye değil mi? Devlette.
Ne?
Priye olmuyor mu devlette?
Kanka bu İstanbul'daki devlette e, alıyorsun. Mesela M R'a geçen M R şeyi aldım. Bir sene sonraya verdi. Bir sene on güne.
Çüş. M R'ı.
Ha. Ha. Bir sene on gün son gün sonraya adam bana randevu verdi.
Başka yakındaki bir ilin hastanesine falan mı yapsan acaba?
Ama o zaman da ikametgah lazım. Hani orada oturmam lazım. İstanbul'da öyle. İstanbul Devlet Hastanesi facia yani.
O neymiş ya?
Ölürüm oğlum bir seneye ben amına koyayım. Başrol. Bir araya. Özelde M R çektirip devlete gideceksin.
Senin onda bile öyleyse dişte nasıl acaba İstanbul'da? Diş randevuları fena geç oluyor.
Ya abi hemen de neyse lan mal gibi de çalıya girdim amına koyayım. Warwick gelse yarrağı yedik ha. Warwick ama salağa benziyor. Normalde Warwick'ler X P aldırmıyor bu matchup'ta da. Farm bile yani alamıyorsun. üç tane aldım amına koyayım. Hmm.
Talon burada.
Direkt. Farm aldığımız farmla mutlu olacağız ya Çetin, başka yapacak bir şey yok. Executioner falan aldığımızda da Oğuz'u çağırırız. Ona kadar böyle takılacağız yani.
Ona koyayım ya.
Senin Blue'una gitti Warwick.
Ha, trolledim.
Böyle devam. Böyle çok iyi. Böyle götürürsek harika ya.
Cheese atacağız diye götü verdik ya.
Ulan bir tane de kuleye vurdursaydım var ya salağa.
O adam bana koşup kesecek beni şimdi. Warwick.
Ama kaybolunca söyleyeceğim ben sana. Senin şeyinde zaten ward falan var ha. Hu hu hu.
Salak burada.
Ben hiçbir yere gelemem, haberin olsun.
Kötü oldu ya.
Şu an yürüyeyim mi? Yürüyeyim mi? Va- Yok yürümüyorum.
Tamam, sıkıntı yok. Ben yürüyorum tapa.
Vallahi hiç bilmiyorum ya, kesebilir miyiz?
İyi denemeyek o zaman. Ben bir redine bakacağım bunun.
Kanka bu lavuk bir yerlere koşuyor Oğuz. Köpek koşuyor ha. Geliyorum da ben de. Böyle kaç, aynen böyle kaç. Aşağı doğru kayıtlı adamları. Aşağıdan geliyorum.
Biraz yavaş, biraz yavaş. Oynarız ya.
Aşağıdan yürüyorum. Ha, oynayacağız. Geliyorum.
Bunun flash'ı yok. Tamam.
Bana doğru.
Oyun bitti burada. Sik bunun bacısını. Yeah!
Nice.
Çok iyi oldu.
Bayağı iyi oldu.
Çok iyi. Aa, çok iyi. üç yüz otuz bir.
Maybe
yüz on üçten aldığım talimatları uyguluyorum. Birinci gün.
gibi şu an.
Ya o bir iki saniye kaybederdi büyük ihtimal.
Oğuz'un yüz on üçten farkı ne? Pek farkı yok kanka. Hemen hemen aynı seviye. Geliyor mu buraya?
Geliyorum. Senin bu T P'nin <laughs> Niye?
Çok kötü bir teleport. Ama iyi iyi lan, iyi kanka. Vel'Koz ölürse iyi yani.
Sen mi öldürdün?
Bir tane de flash aldık.
<laughs>
Wave'e yetişirsek harika.
Bas bakayım base'e şimdi.
<laughs> Korkum yeter brom. Yok Lin ya da Molly bebeği. Bum bum.
Mesela üç yüz on bir, anne üç yüz on, yüz on üçte hiç böyle T P'ler atmıyorsun abi.
Kanka güvenemiyorum ya size. Ne olur ne olmaz, anladın mı? P X Peak tarzı T P. Of, Lane'in bacısını siken bir teleport.
<laughs> Sikeceğim artık.
<laughs> Lane'in bacısını siken bir teleport geldi. Panky. <laughs> Gank var mı ya?
<laughs> Ben yazdım kaderi.
Brom.
Senin utanmazlık. Sen ama benim bildiğim Penk altı olup o kırmızı ipi yollayıp yapar yani. Yanlış mı düşünüyorum? Hadi P X abi.
Peak X Peak.
Talon top side by the way.
Gelsene.
Bana vakit tanıman lazım.
Bariyeri var mı bu orospu çocuğunun ya?
Abi şimdi bak bu wave cannon wave e, bounce back olacak, geliyorum Fog'dan.
Ya gel lane'den direkt koyayım şu salağı.
Okay. Tamam geldim.
Ne oldu oğlum, seni mi gördü amına koyayım adam?
O adam ward atmış abi.
Aa.
P iki Hunter'ı iyi siker yani.
Adam orospu çocuğu çıktı ha. <laughs> İyi siker ha Warwick'ler Uğur abini. Bir lane'den yine Ana daha söylememe bile gerek yok kanka, adam ayık ya.
Adamın oto hata yok bro dive.
Ya pushlayayım gidelim kanka, başka bir şey istemiyorum.
Efendim anne.
Bir anda öyle ultiyi bir koyuyorum sana, direkt tutuyor böyle boğazını kesiyorum senin. Bok torbası seni.
Var iyi siker o, o Gon'un götünü iyi siker bu o müziğini.
O Jinwoo denen boktan karakterini iyi siker ha.
Exchange.
Warwick sikti. dokuz X C dört.
İyi siker yani. Bok X Hunter'ınızı.
Uğur abi yayınlar. Sağ ol gülüm benim. Teşekkürler.
Neymiş? Avcı olacakmış.
D, da, da, W W Oğuz'u amına koyuyor vallahi ya.
Piçe bak. Daha mid leveling hakkında doğru konuşacaksın abi. Benim hayatım o anime.
Ya işte şuradan bir koyacaktım ultiyi de.
Bana attın.
Sana attım işte. Gank var mı bro?
Talon burada.
Gelip kan. Kanonu almalı gank var mı bro? Ben şu an Warwick'in oraya yürüdüğünü düşünüp bir risk alacaktım. Alamadım. Yedim mi lan onu acaba? Kelly Price.
Boklik base mi atmış lan?
Ne yapıyoruz ya?
Boklik oraya gelebilir ha.
Kay.
Bro. Care. Geldi.
Oyun bitti ya.
Yani adamı gördün de bro. Yine yedin o ultiyi ya.
Kaça kaçamazdım ya.
Kimin yüzünden? Kanka tapa yürüsene.
Yürüyeceğim.
Neredesin lan oğlum? Bak bak teleportuma bak.
Oyala.
Ya öldü ya bu öldü. Kanka buna buna Oğuz.
Tamam tamam geldim.
Var mı skill'leri? Şeyi, flash'ı. Öldü öldü.
Kestin mi brom?
Geçtim bro.
Ya.
Ahri sen ne oğlum böyle her şeyi öleceğim mi? Bokri. Oynayabileceğiz mi?
Önce oynarız.
Büyük sıkıntı. Buradayım ama.
Ben öldü. Aa ölmüyor. Oh.
Bu kadar kanka. Bu kadar, bu kadar, bu kadar brom, bu kadar.
İyi siker yani.
İyi siktik. Klasikal. Hiveyi yarın seni arayacağım. Amına koydumun oğlu. Baby hı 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 hı. Hadi ya oh be.
Ejderleri almak lazım.
Ejderleri mi?
Hı hı.
Alalım brom. Hadi.
Yarın geliyor ya solo leveling. Allah'ıma şükürler olsun.
Mid leveling diyeceksin kanka, solo leveling hani böyle güzel bir şeymiş gibi lanse etme.
Yok.
Mid leveling kanka.
Ya abi.
Tamam mı?
Senin o bok bok X bok Hunter'ın
Mid leveling. Peak X peak kanka. Peak X peak versus mid leveling diyeceksin bu iki animeyi konuşuyorken.
abi saygı duy ya benim Goat animeme.
Saat falan olmayacak son şeye. Bir saat falan olmayacak kanka mid leveling. yirmi dakikalık boktan beş dakika intro, üç dakika outro.
Ayak ayak şeyi.
Jimbo'nun Jimbo'nun boş boş sağa sola bakışı.
Ayağı. <laughs> Ama en sonunda nasıl tahta oturuyor?
Sonra o. Dikkat etsin de o tahta ben varken oturmasın ha. Tamam mı?
Gölge kral adam. Vallahi seni bir anda alır aşağı.
Ben varken oturmasın kanka tahta. Dikkat et yani.
Muhabbetin boşluğa baksana ya.
Sen o Warwick'i kesebileceğini mi düşünüyorsun abi?
Adam flash attığım yere ışınlandı.
Flash mi attı?
Ha. Flash attığım yere ışınlandı kanka adam. Gel gel. dokuz x. Değerini bilmezdim sen gidince bunu yine öğrendim ben. Oğuz.
Okay.
Jübili Punky'den muhteşem bir hata. Oyunun anası sikildi adeta. Gayet güzel oynuyordum ya laning'i. Valla bu ölüm olmadı. Üst, üst, üst koridordan beklenmedik hata. Flash'ı yok Bromo'nun. Haberin olsun.
Okay. İyi siker yani Bokix Hunter'ınızı.
Bravo.
Benim top side'da Talon büyük ihtimal.
Kim onu gidip sana? Gitmiş bile adam.
Olur valla.
Gitmiş gitmiş. Kendi şurada adam şu an. Hmm. Oğuz yardım var mı ya bro?
Yani koşuyorum ama sen
Ben biraz tanklayacağım ha burayı.
adama vursan ölüyormuş adam.
Kanka double kill'inizi ayarladım. Lan sen yokmuşsun. Oğlum herif base attı burada. Base base. Mal orospu çocuğu. Warwick'te ulti yoktu. Hadi lan Oğuz. Ay ay ay. Bayrak göt deliğine. Bunu da kes.
Bayrak tutmayacak gibi oldu, tuttu la.
Gel gel. Madem olmayacaktı neden olur gibi oldu ha.
Lan yiyor beni. İyi sikerim yalnız ha midle ay amına koyayım.
Yok lan hiçbir sik yapamaz amına. Uğur abin size şey yaptı ha.
Hunter diye.
Double kill'e ayağına servis etti ha Uğur abin. Ha?
Vallahi afiyet.
Değerini bilmezdim. Sen gidince bunu yine öğrendim ben. dokuz C dört mü oynuyor? Altın tepside double kill servis ettim. Ama mid levelindeki boktan Jimu yapsa şunu abi yarrağını yalayıma başlardı. Oğlum Revanş dokuz yüz falan izleniyor. Ne olmuş bu siteye amına koyayım?
Altı gün yoktuk.
<laughs> Ne oldu oğlum bu siteye amına koyayım?
<laughs> Yap bakayım bir.
Değerini bilmezdim. Sen gidince bunu yeni öğrendim. Hı?
Dive.
<laughs> Ya brom devam et amına koyayım. Ne dive'ı.
Neredesin Oğuz be?
I'm clean. <laughs>
Kaç, kaç gündür Oğuz'la neredesiniz? Çok özledik sizleri. Oğuz burada oğlum.
Ben buradayım da.
Ben her gün Oğuz'u izleyip otuz bir çektim.
Harbi mi diyorsun?
Ha.
Tamam Uğur'cum, <laughs> seni arayacağım.
Konuşma ya. Tamam Uğur'cum. <laughs> Uğur'cum yarın seni arayacağım. <laughs>
Tamam Uğur'cum, yarın seni arayacağım.
Şşş. Bu kim kanka?
O oyala oyala geliyorum, geldim. Vallahi çok güçlüyüm ha. Oyala.
Talon piçini tuttu. Panki.
Bak bak doğudan geliyorum bak.
Sikişti sikişti. Vay. Sikişti.
Of. Happy feet.
Değerini bilmezdim ben gidin. Oğuz Oğuz devam devam. Oğuz Hiveyi yedi.
Devam devam bro.
Hiveye Hiveye.
Ez onu, ez onu.
Bam.
<laughs>
<laughs> Sihirdar Vadisi'nde kaza.
Adam adam play şey bin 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 arabaya bin.
Oğlum, oğlum bu kim? Bizden değilmiş bu amına koyayım.
Abi bana bak, play'e bak, play'e bak.
Oğlum bu ben oğlum niye çarpmıyor lan şeye?
Lan! Lan lan ne oldu?
Oğuz ne bu?
Lan ne oldu? Lan niye çarpmadı buraya?
Öldü lan Niko.
Abi gördün mü olanı?
Adam. Göt deliğine Q. Oy. <laughs> dokuz x kayıp bizi.
İyi siker midli ay şeyinizi, Hunter x Hunter'ınızı.
Bir metre yeri restoranın önünde göreyim seni. Şat baba şat olursun peri. Değilim deli.
üç yüz on birden direktifleri aldım ya, bu kullanıyorum duoda.
Hmm.
Bana üç birkaç tiyo verdi. yüz on üç. Dodom. Sercan. Bizim Sercan.
Dodo. Sercan ya kanka bizim. Sen bizim Sercan'ı tanıyor musun kanka? Ice ya. Ice.
Ice.
Ice ya bizim çocuk kanka. Bak bu hareketi herkese göstermem ha.
Base atayım ya.
Kanka.
O adamlar fenasal A P. Ha. Split Visage.
Değerini bilmezdim sen gidince bunu yeni öğrendim ben. Ya Oğuz, brom şuradan bana bir şey yapsana, lane'i pushlayalım ya.
Destek mi? Yok be Uğur'cum. <laughs> Geliyorum.
Kanka kanka.
Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Geldim. Bozacağım.
Vel'Koz no flash.
Oynadık oynadık.
Oynayacağız oynayacağız.
Uf.
Talon talon. Warwick.
Okay. K'yı verdim adama valla.
Gel lan orospu çocuğu. Kime gitti bir K?
Şu Serpent'i almasa W R W H G.
<laughs> Ya bizimkiler de işte bir şey yapsa orada ay yaptılar.
Hadi be oğlum. Şu Atakan bağırıyor ya. Beni delirtiyor ya.
Diye.
Konuşuyor ha Atakan.
Ben nickimi Igris yapacağım ya.
Sen İdris yap, İdris.
Ne diyorsun? Bokris. Sana ne oldu?
İdris'in karizma da yani o Peaking Center'ından da iyidir yani. İgris'in aurası yeter.
Öleceğim mi ya? Nasıl öldük amına koyayım? Ne salak bir çarmış bu talonda.
İ- İgris'in aura senin o boktan
Ya siktir git amına koyayım kanka ya.
İgris'in duruşu bak bok x bok kanka.
Ya kanka Morel mo, Morelsan bütün şeyin mid leveling'in kariyeri var ya, dumanla şeyi çıkartan adam Morel.
O kim lan?
Bütün ha bok bok leveling'in tüm kariyeri. Kanka Nete Dragon Dive'da Netero'nun suratının gözüktüğü yer bütün mid leveling'in kariyeri.
Taken alabiliyor muyuz by the way? Ya
İpim var ha. Güzel attım. Kanka şey ver.
galiba çok erken girdim ya.
Evet çok erken.
Ama ölmüyorum. Abi bayağı bir yaşadım ha. Senin için de her şey.
Ananı sikeyim.
Adam öldü. <laughs> Bravo abi.
Tamam.
Abi kesersin. Bak plant var. Bravo.
O bastı değil mi orospu çocuğu? Var ya o buraya gitti ha. Yok gitmemiş.
Fal solu.
Adam anasını etmiş.
R iki oynayalım ya.
Alabilir miyiz ya şeyi?
Atakan oynayamayız.
E Taken.
Kyle güçlü ha Kyle.
Bayağı güçlü. Adamlar bayağı A P aslında ya. Buraya bir X-Drinker mı yapıştırsak ya?
Solo levelindeki Çahe, Çahayin yeter abi. Çahayin. Bizim sarışın karı. O yeter sana.
<clears throat> Şu, buraya bir şey mi yapıştırsak ya bro?
Var mı Hunter x Hunter'ın da öyle güzel karı?
Hunter x Hunter o örümceklerdeki koca memeli Haku muydu o? O bütün mid leveling'in şeyi.
<laughs> Onu nereden hatırlıyorum?
Bak. <clears throat> Koca memeli Haku bütün mid leveling.
Fightlıyorum by the way.
Şey ya. Ben yokum ha bro. Gelmiyorum ya kanka.
O zaman daha çok fightlıyorum.
Daha çok kesiyoruz adamları. Warwick ne oldu oğlum? Sen kendini amına koyduğumun oğlu adam mı zannettin?
Nasıl yarıyorsun onu ya? Of of of.
Oğlum adam tek yedi amına koyayım. Adamın hani ultisini cancell'lama hareketiydi, anladın mı? Chat'teki bronzlar biliyor olabilir şu anda Oğuz'um.
Adamlar F F attı lan.
Sen anlamış olabilirsin. Gel gel.
Nice.
Oh be.
Adamlar F F attı.
<laughs> Oğuz'la double fake.
Benimki olmuyor ama ya. Benim kamera kaydırma biraz yavaş.
Ben işte kaydırdım kanka sen öyle deyince.
Adam, adamlar F F attı.
Oğuz yarın seni arayacağım. Oğuz yarın seni arayacağım. Nokta. Tamam. Oğuz yarın seni arayacağım.
Tamam tamam.
Güzel bir pozisyonum var şu an. Beni görüyor mu lan Kay? Sanki beni gördü de görmemezliğe geliyormuş gibi bir kol mu kesiyor acaba? Üvey piçi gelsene oğlum.
Ben yapamıyorum zaten ya.
Üvey ne gördün ya brom? Oğuz, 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 Oğuz.
Oyala. Oyala bro.
Ya Niko!
Oğuzhan. Eko gir lan.
Ya Niko ananı sikeyim. Ananı, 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 ananı sikeyim Niko. Ya, ya salak amına koyduğumun oğlu şeyi bastı beni öldürttü ya.
Yaptığım harekete bak, bir de ölmedim bunu.
Oğlum o shield ne amına koyayım?
Uuu, doja bak benim.
Ah ne yapıyorsun kanka, salak mısın?
Bal. Flash vardı. Ben yalnız damage yemiyorum, fark ettin mi?
Fark ettim kanka. Bir shield aldın amına koyayım.
Damage.
Böyle shield aldı ha adam. Sorry, thought we dodged that. It's fine bro. N P. My bad. Biraz iyi çocuk R P'si yapalım adamlara ya. Değerini bilmezdim ben. Oğuz'un götünü sikince yeni öğrendim ben.
Ya adam red'i çaldı ya.
Değiş.
Ne mal bir olay ya.
Can't you see? Ne oldu? Mid leveling mi?
Niye öyle bir şey diyorum Sharks.
Attığım smite'a bak. Neredeyse bir smite at.
Orta kalmış kanka şeyi.
Allah.
Oğuz değerini bilmezdim ben brom. Ya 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 ya. Değerini bilmezdim ben. Bilince onu yeni öğren.
Bugün ben T C L maçlarını vereyim size ya.
Ver. Ben de ver açacağım bugün.
Direkt bütün maçları vereyim.
U L F'den şey aldık.
Aldık mı?
Bugün beraberiz ha.
Let's go. Yaz mevsimi?
Yaz mevsimi de şeydeyiz. Senin ban açılınca da top jungle bot lane Koreli kanka.
Öf.
Mid'e de şey Vayena.
G H D supplementler nokta com atletimizle otururken.
<laughs> Aynen oğlum fena sarar ya. U L F'ye top jungle gitsek G H böyle sabah hazırlamışız böyle öğünleri kanka, shaker'ları sallarken.
Neydi o? Trent mi neydi?
Tren Twins. <laughs> Trene basmışız kanka, trene girmişiz o zaman bir de anladın mı? Tren Twins, U L F Twins. Kanka çok güzel bir flank pozisyonundan geliyorum.
Ben bunu işi çaldırırım çünkü hiç hissetmedim.
Aynen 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 aynen. Yapma ya, o ölmesin zaten. Değerini bilmezdim ben.
Beni dövüyorlar.
Oğlum herifler baronu yapıyor.
Of.
Değerini bilmezdim.
Tam zamanında geldin ha.
Of of işte. İşte geldim.
Abi çal çal işi çal.
Baron bende.
Tamam güzel.
Ya kanka da. Kanka hayırdır be oğlum amına koyduğum oğlu.
Öf öf öf.
Ha?
Bu nasıl bir ambessa be.
Değerini bilmezdim ben. Bilince bunu yeni öğrendim ben.
T T S açayım. Allah gençlere şey çıkartıyorsun ha.
Ya kanka dedim ama sana çok iyi oynuyorum ya.
Ben de bilgisayara format attım bak düzeldi, gelen iyi adamlar geliyor artık.
<laughs> Benim kafada kurma seviyesi.
Vallahi bak. Şey tracker'ı attık. Böcek vardı bilgisayarda. Bu orospu çocuklarının oçları bize veriyordu.
Hı. Ha.
<laughs>
Ha. Ha. Kanki T C L'den teklif gelse gider misin? Ya şartlarımı kabul ederlerse giderim ya.
Ne şartların?
Jungle'ımın Oguzkhand olması lazım.
Ama bitti o zaman, daha hiçbir takım vermez.
Hayır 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 yapamam.
İlk takım on kez ölüp maç sonu Lambolarla eve geri dönme işi.
<chuckles> Amerika'da doğup Gymshark ürünlerini kullanıp ucuza küçük ilaçları alıp <laughs> rahat rahat takıldığımız evren kanka.
<laughs> Gymshark.
Selamlar, iyi yayınlar. Vesperam hoş geldin canım benim.
Mesela Elder'a direkt bitirsek ya oyunu ya.
Girelim.
Bak ben bunu aldım mesela, dövüyorum.
Ya koydum teleportu ya kanka, oynayalım oraya.
Birini indirdim.
Değerini bilmezdim ben.
Mesela kuleye neden vurmuyoruz arkadaşlar?
Gidince yine öğrendim ben.
Oy. Bakın lan.
Kanki ne saldırdı aman tanrım.
Ya abiye bak arka.
Kaçıyormuş gibi yaptı. Eclipse'ini aldı.
Adamlar hep attı.
G G. G G O G G O G G O G G.
Buradan nasıl yapacaksın abi?
Lan ölüyorum, yanlışlıkla pantına girdim amına koyayım F F iki yaparken. <laughs> Değerini bilmez.
O zaman benim harekete bak. Sağ solu. Ananı.
Hadi haydi haydi. Hop sen de girdin.
Tak.
G G.
iki. Şöyle iki.
Böyle iki. Minimum dört yüz.